Sıyrılıp vazgeçiyorum artık kedere ekmek batırmaktan. Ne vakit özlesem seni gecenin ıssızlığında, ne zaman sensizliği vursa zaman yüreğime, hüzne yenilse gözyaşım, vuslat düşse kör kuyulara. Ne gelen olsa, ne ses veren yalnızlığa, sözleri anlamsız bırakan hayat ağacında, yaprağın dalına tutunduğu son anda. Vazgeçiyorum köklerimle tutunmaktan, vazgeçiyorum güneşten, gece yarısını yitirmiş aydan. Eskidikçe güçleniyorum acılardan. Harcadıkça zamanı, tohumunda ömür saklı. Ve her şafak yeniden doğup, aynı hasrete izler bırakıyorum bir aşka. Yağmur toprağa dokununca kıskanıyorum çatlamış toprağı. Kıskanıyorum sarılan damlayı. Balkonumda kumruları, yırtınca bembeyaz bulutları, çığlık çığlık martıları. Bak, bak boyu benden uzun ağacın. Bilmiyor ki hasretimden kısa. Ömrü benden fazla. Sonbahar gibi geliyor hüznün, İlkbahar gibi sevmesem seni. Fırtınalarla yarışmasa yağmur olup, acıtmasa gözlerimi. Keder yapışmışsa yüzüme, gökten yere döküldüğü o sensiz ıssız boyuttu.